Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün de müzik dinliyorum. Çok gaza geldim. Çok fena gaza geldim. Var ya, içinden geçeceğim Kastamonu. 125'lik motor yok la. 25 cc ya, çok değil. Hadi. Şuradan bir yan bakalım. Yok, daha lastik şey yapmadı. Isınmadı. Biraz ısınsın. Gaza gelme lan, dur lan, nereye gidiyor? <laughs> Hemen gazı. Bak arkana bak, arkana lan. Lan lan arkana bak. <laughs> Şurada bir lastik yak da izleyelim. Biraz yak biraz. Video konu çıksın. <laughs> Evet. Benim kadar yapamıyorsun ama. <laughs> Ama güzel. Benim lastiklerim de güzel tutunuyor. Ya hiç olmaz tutunuyor yani. Daha fazla zarar. Yarım gazla gidelim ya biraz. Hep tam gazla gidiyorum. Yeter artık ya. Benzin kaç lira oldu? Neyse. İyiymiş ama. Beğendim. Anam anam. Şu çukurlar çok lastiği sapıtıyor ya. Şarkı bitti ya. İnşallah güzel bir şarkı çıkar. Bana filan vurarsın. Öyle şorta yükledim atmışsınız, şey izlemişsinizdir yani. Ölüyordu az daha göbek. Ya ne oldu yani? Benden önce kalktın ne değil. Hadi hadi devam et. Ambulans. Polisler. Ne oldu lan orada? Ne olmuş orada? Bir şey olmuş. Takside bir şey olmuş. Ne olmuş? Bir şey olmuş, anlayamadım. Takside birisi herhalde fena var. Anam kurtaracağım maşallah. Allah'ım sağ ol. Burada biraz yapsam mı? Lastik unuttum da. Evet, iyiydi. Tebrik ederim. İyi gitti. Abi şu arabaları böyle tanıyınca artık bu kim anam. Murat Beylerin frenleri iyi tutmaz. Evet. Ben oyum. <laughs> Ya ben şuraya geçsem. Buradan oraya geçebilir miyim? Neden olmasın? Değil mi? Olabilir yani. Bence olur. O ne? Polis mi? Değil. Memur. Şuradan şöyle hop. Anam. Bariyerler merhaba diyordu bana. O ne? Polis değil mi lan? Değil, zabıta da. Artık ışıklarından tanıyorum yani. Akşam trafiğine kaldığımız için biraz şey yapmam lazım yani. Artık çünkü motorcuyuz oğlum, biz öyle durduğumuz yerden gidemeyiz ki. Aa, polis.
Olabilir yani. Polis de olabilir. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Oğlum ben öyle arabanın arkasına takılıp da gidemiyorum. Niye? Çünkü hem üşüyoruz hem de böyle dengemizi sağlayamıyoruz yavaş giderken sürekli sürekli fren yapınca. O yüzden yani derdimi anlatayım da sonra niye böyle yapıyorlar demesin kimse. Güzel güzel. Oğlum bağır bağır. Bağır bağır, biraz daha bağır. Sesin yüksek çıksın. Oho! Gerizekalı mal. Beyinsiz. <laughs> Gerizekalı ya. Ya Allah'ım yarabbim, kamera açılınca bunlar beni buluyor ya. Az daha giriyordum adama ya. Allah Allah. Sol şeritten sağ şeritten nasıl geçebilirsin ki? Hangi akla sığar bu? Aa, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Az daha adamı giriyordum. Ay önce fren yapmayacaktım. Vurayım da hiç olmazsa haklı çıkayım diyecektim de şimdi motora kıyamıyorum. Orijinal şimdi motor. Orijinal motor önden bir vuruğu olsa şimdi vuracağım hiç olmazsa sıfır değildir her şey. Orijinal parçası da var ne güzel. Bol bol parçası var. Evet, gaza gelelim. Güzel bir şarkı geldi. Neyse, moral bozmak yok. Onların morali bozulsun, bizim değil. Neydi? Maratonda çalan şarkı çıktı şu an var ya. Ani! Çok felaket. Fark var. Fark var. Fark var. Arasında duran. Aramda büyük bir fark var. Güzel güzel. Tam gaza geldim şimdi. Ama trafik kurallarına uyarak gaza geliyorum. <laughs> Ama ciddiyim artık sigara çok arttı. Ben öyle şey yapmıyorum artık. Trafik kurallarına uyuyorum. Kesinlikle trafiği tehlikeye atmıyorum. Yalan. Tamam. Uçurdum. Tamam. Tamam. Sen bir hikaye atalım değil mi? Bence olmadı. Ben atmıyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim. Güzel. Beğendim. Bence arkası çok. Ana. Buyurun. Yol veriyorum. Yol vermezsek ama oraya geç değil, orada vermem. Oraya geç değil, şimdiden söyleyeyim. Hadi ama. Biraz daha oğlum. Bu performansı hiç beğenmedim.
No sinyal. No sinyal. Karşı sinyale. Oğlum çok sinir oluyorum. Bak kamera açınca böyle şeyler oluyor. Bak kafayı yiyeceğim şimdi ya. Allah Allah. Sinyal yok ki. Gerizekalı ya. Oğlum ben soldan geçecektim. Adam sinyal vermeden sola atladı ya. Bir an kararsız kaldım. Geçecek mi geçmeyecek mi diye. İşte bu yüzden sinyal önemli. Ben bile veriyorum aralara girerken sinyal. Deminden polisin orada bile verdim yani. Baksın. Lazım çok para lazım. Senet sepet sepet. Neyse şimdi telif yeriz. Telif yemeye gerek yok. İyi iyi. Efe. Bu neymiş? Aşık neymiş? Oğlum her gün yeni bir şey oluyor ya. Vallahi her gün yeni bir şey oluyor. Daha siktir mi lan? Ha. Neyse. Çok takmaya gerek yok. Ama iyi. Bak şimdi bu da sinyal vermez. Eminim %100. Ya, şey yapmaz. Ben takıyorum bazen, ciddiyim. Bir kere hani böyle başıma bir şey gelince artık komple takıyorum. Orada ne var lan? Bedava döner dağıtıyorlar galiba. Olmaz öyle şeyler ama. Yardım etsem miydi o ne? Neyse. Hiç başıma iş almak istemiyorum. En son böyle yardım ettim de başıma çok şey geldi. Kamera açıp da paylaşasım gelmedi. Paylaşmamı isteyen yorumlara yazsın. Ama güzel başıma bir şey geldi. Adam paylaşmamış lan neyse. Paylaşısım var da paylaşamıyorum. Korkuyorum. Korkmasam paylaşamıyorum. Plaka tanıdık mı? Bakayım. Değil. Devam et. 3 harfli 2 harfli sorun var demek ki. O da Ege. Ayıp olmasın. Ama sen sağa mı gideceksin sola mı gideceksin? Artık bir karar ver ya. İşte iş çıkışında böyle gazlayınca böyle şeyler oluyor. Çünkü bütün böyle herkes bir araya toplaşıyor. Sonra böyle oluyor yani. Olmaz böyle gerçekten. Diğer videom biraz sessiz oldu. Ben dedim biraz da sessiz atayım. Biraz sessiz. Niye sessiz oldu? Çünkü artık sıkıldım biliyor musun? Sabahları konuşasım gelmiyor bazen. Canım da sıkılıyor çünkü. Sen sağa gideceksen sinyal ver de bilelim yani. Böyle herkese laf ediyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Yoksa hoşum şeyden değil yani. Canım sıkıldığı için. Aa yer ıslak. Yer ıslak, yer ıslak, yer ıslak, yer ıslak. Ne güzel bir yaptım ama. Kendim sağa gidiyor, motor sola gidiyor. <laughs> Tipo. Son hedef Tipo. Evet burada yakalandık zaten. Yakalandık kırmızı. 1, 2, 3 yan. <laughs> Oğlum ben artık ezberledim ya. No problem. Gayrı bende de kaçmıyor yani. Ya aktif olamıyorum sürekli YouTube'da veya Instagram'da. İşlerdir, meseleler. Düzelteceğim, eski düzene sokacağım da biraz beklemeniz lazım.
Oğlum her yer bomboş ya. Ben herkese hava atacaktım ya 125'lik motorumla. Anam yer ıslak. Görmedim. Aa. Sen şimdi bana girersin, ben biliyorum. Burada bana geçen gün Honda Civic çarptı biliyor musun? Adamın tampon gitti. Adam bana bir çarptı yandan. Koruma demiri olmasa yani bitti yani. Direkt adam bana giriyor yani. Direkt bacağıma giriyor yani. Koruma demirine çarptı. Çıt öyle durdu. Yoksa durmuyor adam. Bastı gaza gidiyordu yani. Ben olsam ben de giderim de. Ya giderim derken yani yanlış anladınız siz. Ben de yanlış anlamışım yani. Neyse. Boş ver. Şuradan geçsem ne olur acaba? Bence iyi oldu. Bence de iyi oldu. Severim. Oğlum bak geçen gün bu benim önüme kırdı. Allah tepecinin orada. Çart olsun vuruyordum ya. Hayır sen geliyordun önüme kırıyorsun, fren yapıyorsun. Rampadan atlıyor. Ama kaçla atlıyor. Görmez de onla rampadan atlıyor. Sinir oldum ya. Yanından bastım gittim hatta o şey var ya tümsekten atlarken şöyle ettim, bir teker aldım motoru. Tepecinde de herkes bana bakıyor böyle. Ne yapıyor lan bu manyak falan diyor herkes. Eminim öyle dediler var ya. Evet, karbüratör yapıldığından beri çok mutluyum. Motor çok güzel tekere geliyor. Acayip tekere geliyor motor. Torklu makine bir de. Torku çok yüksek. Devri az olsa bile torku efsane. Maşallah diyelim de bu sefer de kol girmesin bir yerimize. Çıkar mıkar girer ondan sonra bir de ondan ötüyor. Ben konuşurken müzik çok da umurumda değilmiş gibi hissettiriyor ama neyse. ACK dur. Pardon abi. Ben şöyle sağdan geçsem. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu çukurlara girince benim debriyajım kayınca ben sinir oluyorum işte ya. Debriyajı değiştirmem lazım bence. Çok kayıyor ya. Kaydırıyor bazen. Ya da yağı değiştirmek için de olabilir şimdi. İlla öyle işte olacak diye bir şey yok yani. Aa yeşil dur. Sakin olun. Sakin olun yeşil. Heh, bitti. Bitti. Ya, no problem. Bak güzel şarkı çıktı şu an. Ben şuradan geçsem. Dur. A, R, A, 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 okey. Ya bu dolmuşlar çok yer kaplıyor bence. Bence dolmuşları kaldıralım. Yolcu otobüsü motosiklet üretelim. En mantıklısı. Ben şoför olmaya razıyım ama ben bir 40 milyar vermeleri lazım. Bir de sinir hapı. En önemli sinir hapı. Dayı sinir hapı önemli ya. Oğlum anam. Görmedim. Albiye'yi görmedim. Albiye'yi görseydim hiç böyle şeyler olmaz.
Oğlum buraya iki şerit, bunu anlatamıyorum ben size. Buraya park etmeyin araçlarınızı ya. İlla trafik polisini çağıracağım. Ama buraya geçici değil de neyse hadi tamam. Bir şey demiyorum şimdi. Şimdi bir şey demiyorum. Şimdi bir şey demiyorum. Bak adamlar ne güzel yaya geçidinden geçiyor. Ne kadar ilkel ya. Duracağım ben bu şeye karşı. Vurmazsın değil mi? Vurmazsın. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.